Uyanan hala kendine gelemeyen bir Efe. Ha? <laughs> Ama şimdi çok güzel arabalar var burada, biliyor musun? Oraya gidiyoruz.
Anne bir şey diyeyim mi? Tam buraya girdik, ben daldım.
Uykuya mı daldın? Efe şurada acayip güzel arabalar varmış. Sergiymiş ama eski eski klasik arabalar. Çok merak ediyorum.
Bugatti var mıdır eski Bugatti?
Bugatti mi hiç bilmiyorum. Gidip bakalım. Şuraya bakar mısın? Efe bak ne yazıyor. Oruçoğlu Klasik Garaj diyor.
Evet.
Dur bakayım. Ay buradan da görünüyor.
Bugatti var, Bugatti var.
Var mı?
Var.
Emin misin?
Resimde gördüm.
Ben hiç emin olamadım Efe.
Resimde bir Bugatti var.
Girişi bura. Yok anne, bunlar satılık değil anneciğim.
Ne bunlar?
Gel şu tarafta. Oo Efe şunlara bak. Vay canına. Bu neymiş Efe? Gel bir bakalım. Efe bu bak Anadolu pick-up'mış bu. Bu çok pahalı değildir herhalde. Babası bu pahalı değildir değil mi?
Yani şu an olmadığı için, klasik olduğu için pahalıdır.
Şu an pahalıymış ama eski.
Aa, Mercedes var.
<laughs> Evet Efe amblemine bak nerede duruyor.
Orada bir. Onu şunu şey sandım, gerçek sandım şunu.
Bak bu da Mercedes. Efe bunların...
Arkanın genişliğine bak arkasının.
Oo Efe arkası baksana arabanın nasıl geniş. Orada uyursun sen.
Hani?
Ha?
Oo evet, doğru.
Bayağı değil mi? Gel bakalım başka neler var. Bak burada da bir tane Mercedes var.
Mustang görmüş baba. Baba Mustang görmüş.
Kırmızı. Onu da merak ediyorsun. Bu ne? Bu mavi. İçleri de çok güzel ama ya. Efe bak bu Chevrolet'miş. Bunlar ne kadar? Ay bakalım özellikler de burada. Efe direksiyonu da mavi.
Ona evet.
Çok güzel değil mi? Bakalım.
Aa Mustang mi?
Bak bu neymiş? Bunun okunuşunu da bilmiyorum ki. Efe biliyor musun bu araba kaç yaşında? 1957 yılında üretilmiş bu araba.
Anne sen onu de.
<laughs> Oo Efe.
Bu en iyisi bence.
Çok güzel gerçekten efsane.
Yani şu Bugatti değil mi işte?
Ford Mustang yazıyor.
Şu Bugatti değil mi?
Hangisi? Yok anne bu.
Baba. Şu ne?
Bugatti değil.
Şu.
Bu. Ne babası bu?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyoruz ki. Gel bakalım devam edelim. Şu neymiş? Şu kırmızı.
Bu Mercedes ama. Mercedes amblemi var onun bak.
Bu neymiş? Oldsmobile yazıyor. Ben bunu hiç bilmiyorum Efe. Şu neymiş? Gel bakalım. Chevrolet Coupe yazıyor bunda.
Camaro galiba bu.
Ha?
Camaro olabilir bu.
Annem Chevrolet yazıyor bunda.
Ama Camaro ne var?
Şu neymiş? Mercedes. Efe şu araba Mercedes'miş.
Aa, ay şunda Camaro amblemi var.
Camaro amblemi mi var? Aa, babası bunda Camaro amblemi varmış. Bunda. Ha?
Yok mu?
Camaro amblemi mi?
Chevrolet o.
Chevrolet'in olduğu için Efe, yani Camaro'yu da o marka üretmiş, bunu da. O yüzden.
Ha, o zaman Camaro sayılıyor bu.
<laughs> Hayır, sayılmıyor. Efe baksana, bunda Atatürk var. Burada da imzası var. Neymiş bu araba acaba? Bak burada da Atatürk'ün resmi var. Mustafa Kemal Atatürk ve Alman mühendisliği 1. Dünya Savaşı'nda boğazları korumak amacıyla ittifak kurduğumuz Almanlar tarafından gönderilen Krupp toplarıyla topraklarımız savunulmuş. Böylece Mustafa Kemal Atatürk üstün Alman mühendisliğinin kabiliyetini anlamıştır. Seyit Onbaşı'nın sırtına aldığı mermiyle destan yazan toplar bugün için ziyaretçileri Harbiye Müzesi'nde karşılamaktadır. Bu bir şeyde kullanılmış ama tam olarak neyi anlamadım. Ama çok güzel araba.
O şu da güzel. Bu da güzel.
Şu mu?
Turuncu.
Bu neymiş bakalım? Dodge'muş bu.
Doğru.
Hı, bu Dodge'muş, evet.
Hani şuraya da gidelim mi bir?
Oraya mı? Ama kapalı anne. Bunlar bak, bunlar herhalde satılıyor. Oyuncaklar bunlar normalde.
Gelip bir bakalım mı?
Ama kapalı kapalı kapatmışlar.
Merak ettim.
Efe şuna bak. Şuna bak.
Aa, anne sen şuna bak.
Çok güzel değil mi? <laughs> Evet, bayıldım hepsine. Hadi gidelim artık. Rüya seni bekliyor.